Bugün çok güzel, çok anlamlı bir günde birlikteyiz. Şimdi Halit Gürsoy var yanımızda, Gürleyikler Dernek Başkanı. Evet Halit Bey, bugün niçin buradayız?
Bugün Gürleyik'te dut fidanı dikmek için buradayız. 113 adet dut fidanı dikiyoruz. 80'i beyaz, 20'si mor, 7'si kara dut, bir tane elma, 5 tane kiraz. Bu dut fidanının dikilmesinde Sayın Mohanji'ye huzurunuzda minnet ve şükran duygularımı, teşekkürlerimi iletiyorum. Buna vesile olan Sayın Gülseren Şenyüzlü hocama da teşekkür ediyorum. Ayrıca araç temininde Odunpazarı Belediye Başkanımız Avukat Sayın Kazım Kurt'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Gelen misafirlerimiz için de ayrıca bir tekrar onlara teşekkür ediyoruz. Bizleri onur ettiler. Fidan dikiminde bulundular. Bizleri mutlu ettiler. Mutluluğumuz daim olacak ve devam edecektir.
Teşekkürler. Merhabalar Mohanji. Bugün çok kutsal bir görev yaptınız burada. Ağaç fidanları dikildi, dut fidanları dikildi. Neler hissediyorsunuz?
You have done a very blessed thing here today, and what do you feel, what do you think about all of
I feel really wonderful. It's been really great. And this is a very auspicious occasion for us in India, Mahatma Gandhi's birthday, October 2nd. So on this day, we could plant 100 plus trees or plants which will bear fruits in the future in Turkey, in Eskişehir. And it is really, really heartening that we could do this. And I'm really thankful to the team who made this possible. And I came from Slovenia yesterday here, and already I feel it at home. It's really like home. And my special thanks to Gülseren for putting this together, because it's not so easy to have an event of this kind easily happening. So we are really committed. We are really committed to the plantation of trees, and we have done that. And we are today also, we are doing it in many countries, especially in India. In today's newspaper, it has come in India. And so many places we want to do it, because these trees will give fruits to many generations to come.
Sondan başlayalım. <laughs> Oldu. Öncelikle Gülseren Hanım size çok teşekkür ediyor. Bu çok da kolay olmayan bir işi organize edilmesinde aracı olduğunuz için çok teşekkür ederim. Geldiğim andan itibaren dün Slovenya'dan geldim buraya. Kendimi evimde gibi hissediyorum. Çok iyi hissediyorum. <clears throat> Biz bu fidan ekimi işine daha çok devam edeceğiz. Bugün bile Hindistan'da yaptığımız ekimlerle ilgili, dikimlerle ilgili gazetelerde haber oldu. Ayrıca bugün Mahatma Gandhi'nin doğum günü 2 Ekim. Bu vesileyle de bu güzel, bu özel günde, bizim için çok özel olan bu günde böyle bir faaliyet yapmış olmamız da ayrıca çok mutlu edici. Bu fidanlar nesiller boyunca insanlara, diğer canlılara besin olmaya devam edecek.
Çok teşekkürler. Thank you.
Thank you. Thank you.
Sorry.
But
Just a moment.
Farklı rolleri oldu. Ben öncelikle Ambika'ya da teşekkür ediyorum.
She also would like to thank Ambika for her contribution because she organized it and she put everybody together. Yes.
And Ambika asked me, if we do a plantation, will you come? I said, fix it, I'm coming. We didn't think twice. We didn't make any plans, we just came.
Bana sorduğunda böyle bir fidan dikme işine gelir misin, katılır mısın diye ben de hemen organize et, hemen kararlaştır, tamam geliyorum dedim diyor.
Tabii aracı olarak ben kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Senin duygularını alalım bu arada. Yani böyle bir şeye vesile olduğu için sen neler hissediyorsun?
What would you like to say because you are a reason?
I'm very grateful for this initiative, that you took this initiative and that we made this forward, because this is going to be very important for all the species around this place.
Çok memnunum böyle bir inisiyatife öncülük ettiğim için. Çünkü bu hayırdan herkes faydalanacak. Yani hem her türlü canlı faydalanacak. Bu sebepten böyle bir şeye ön ayak olduğum için çok mutluyum.
Tabii mutfaktakiler her zaman unutulur ama biz unutmayalım dedik. Mutfaktakileri de tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Hem Mohanji'ye, hem Ambika'ya, hem Aylin Hanım size. Siz de bu arada sürekli bizimleydiniz. Teşekkürler tekrar.
Teşekkürler. Biz de teşekkür ederiz.
Tekrar.
Yeah.
Bugün Christopher'la beraberiz şimdi de. Evet, Christopher'a soralım bakalım bugünkü etkinlikle ilgili neler düşünüyorsunuz?
Thank you.
So, Christopher, hello.
Thank
<laughs> What?
Activity.
Right, yes, what would you like to say about this activity?
Yeah. I think it's a real privilege and honor to be able to be here with the community and give something that's going to give fruit to future generations to come. It really makes me feel good. And the reception, the warmth, the love that everybody's shown, it's incredible. So I feel very happy to be part of this today.
Böyle güzel bir şeyin parçası olmaktan dolayı çok mutluyum. Böyle herkesin faydasına olabilecek bir aktivitede bulunduğum için bu benim için bir onur.
Ve aynı zamanda sizin sıcaklığınızdan, sevginizden dolayı yine çok mutluyum. Çok, yani her şekilde çok memnunum. Çok iyi hissediyorum diyor.
Teşekkürler.
And I really believe that whilst we're alive, whilst our heart's beating, if we can do something that will benefit others and those that come after us, our life is well lived.
Eğer biz hayatımız boyunca başkalarına da faydasını olabilecek, biz bu dünyadan gittikten sonra da devam edecek bir hayır işlediğimiz zaman bunun değerli bir hayat yaşamış olduğumuzun bir kanıtı olarak düşünebiliriz diyor. Ondan dolayı da çok memnunum diyor.
Manevi hazzı da var tabii bunun. Teşekkürler.